İndirilen pas, dipte şut olmadı Mertkan. Savunma topu sahibi Çağın Ada. Çağın geldi hücum alanına. Çağın indi. Güzel pas ama o pas faul düdüğüyle kesildi. İBB hücum var. Çağın Ada. Nefis bir maç şu ana kadar. Çok güzel. İki takım hataları da, iyileri de, basketleri de hepsi güzel. Çok keyifli. Çağın pasında Aytuğ. Bir üçlük daha İstanbul Büyükşehir Belediye'de Aytuğ. Değil, özür diliyorum Mert. Şut olmadı. Demirtan şutu savunmanın ellerindeydi. Şimdi hızlı hücum var. Çağın devrime. Devrim çembere gönderdi ama olmadı. Çağın tekrar çevirdi Batuhan. Batuhan zorladı. Başlatacak oyunu yeniden Burak'la İstanbul Büyükşehir Belediye Çağın Ada. Çağın hücum alanında. Çağın Ada geldi. Bıraktı basını. Keza olmadı. Çağın Ada. Çağın Ada geldi. Sağına bıraktı Aytuğ. Aytuğ yaptı basketi. Ve de Çağın Ada tekrar oyunda. Devrim başlatacak oyunu. Aytuğ başı çıktı, vermedi Devrim. Devrim bekledi. Çağın'a bıraktı. Çağın yaptı. Çağın geçirdi hücum alanı topu. Çağın geldi. Çağın turnikesi var. Çağın Ada biraz dinlendi geldi. Üst üste basketler Çağın'dan. 51-48 yaptı skoru. Hamza geldi. Hamza gönderdi. Panyalı olmadı. Seken rebound Çağın Ada. Dördüncü periyodun yıldızı ama Aytuğ döndü. Aytuğ pası var. Çağın Ada. Çağın Ada soluk şat. Çağın Ada döktürüyor. İBB'de maçı ben bitiririm diyor. Çağın. 53-48 fark 5 sayı. Yalnız bu sezon çektiğim en keyifli maç şu ana kadar. Normalde üf yaparım ama o kadar keyifli ki maç hakikaten bitmesini istiyorum. Çok çok zevkli gerçekten. Bakalım ne olacak. Yenilen takım üzülmesin yalnız. Çok iyi maç abi. Çok güzel bir maç.